Merhabalar arkadaşlar. Karahanlı Türkçesinden, Kutadgu Bilig'den birkaç beyit size çevirmek ve tahlil etmek istiyorum. Kutadgu Bilig'den aldığım, sevdiğim birkaç beyit arkadaşlar. Bu tarafta Karahanlı Türkçesi versiyonu var. Karşı tarafta Türkiye Türkçesi versiyonu var. Ve kağıdım elimde, kalemim elimde. Ben hazırım. Siz de hazırsanız çevirelim ve tahlil edelim. Beraber başlayalım. Ne diyor? Oğul kız sakınçı bu tipsiz tengiz. Oğul kız sarık kıldı kızgu mengiz. Bakalım ne diyormuş? Oğul ve kızın sakınçı. Oğul ve kızın düşüncesi, sakınmak, düşünmek demek arkadaşlar. Hemen yandan siz de takip edin isterseniz. Oğul ve kızın düşüncesi, sakıncı bu dipsiz bir deniz gibidir. Oğul ve kızın düşüncesi dipsiz bir denize benzer. Oğul ve kız sakır sarık kıldı, kızgu mengiz. Oğul kız sarık kıldı, sarık kıldı, sararıp soldu, sarı kıldı. Kızgu mengiz, kızarmış olan yüzünden bahsediyor, e, benizinden bahsediyor. O pembe yüz diye söylemiş. O oğul ve kız sarı kıldı, kızgu mengiz. Oğul ve kızın o pembe yüzü sararıp soldu. Niçin? Sakınçtan dolayı, düşüncesinden dolayı. Onların çünkü düşüncesi dipsiz ve dipsiz bir deniz gibiymiş. Ve oğul ve kızda ötürü, oğul ve kızdan dolayı ata, baba yer etin, etini yer, kendi etini yer. Oğul ve kızından dolayı babanın etini yer, başının etini yer gibi düşünün. Ve oğul ve kız atmaz atası atın. Babasının adını hiçbir zaman anmaz, atmaz, bırakmaz vesaire vesaire. Üçüncü beyit ise tamamen Neşet Ertaş şarkısı. Avındım dünyaka, könlüm birip, vefa kılmadı kör, meningdin irip. Cahildim dünyanın rengine kandım diye söylüyor adeta. Avundum bu dünyaya gönlümü verip, ben bu dünyaya gönlümü verip avundum. Bak işte gör, o benden iğrenip, benden üşenip diye çevirmiş, bana hiç vefa göstermedi diyor. Ben bu dünyaya gönlümü verdim ama o hiç bana vefa göstermedi şeklinde söylemiş. Bakalım şimdi bu üç beytteki kelimelere. Oğul kız sakınçı, sakınçı kelimesinden başlıyorum. Dediğim gibi düşüncesi gibi bir çeviri yapmıştık. Sakınçı kelimesinin bir kere kökünün Sakmak olduğunu söyleyebilirim. Sakmaktan sakınmak olmuş. Sakmaktan sakınmak. Sakınmak uzaklaşmak anlamında değil, sakınmak bugünkü anlamında değil yani düşünmek anlamında bir fiildir. Bu kısmı bölmeseniz de olur arkadaşlar. Sakınmak, düşünmek fiilini isim yapmış. Ne yapmış? Sakınç demiş. Sevinmekten, sevinçten hiçbir farkı yok. Bakın aynı yapıdır mesela sevmekten sevinmek, sevinmekten sevinç, sakmaktan sakınmak, sakınmaktan sakınç. Birbiriyle benzer yapıları aklımıza getirebiliriz. Ne diyor? Oğul kız sakınçı. Buradaki ı ne olabilir? İyelik eki olabilir mi? İ hali yani belirtme eki olabilir mi? Ama bu sakınçı kimin sakınçı? Oğul ve kızın sakınçı. Yani onun düşüncesi, onların düşüncesi de diyebiliriz. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki derim o yüzden. Oğul ve kızın düşüncesi dipsiz bir deniz gibidir. Tipsiz. Gayet kolay. Tip, dip anlamında isim kökü ve isimden isim yapım ekini e, yanına koymuş. Dibi olmayan dipsiz bir deniz gibidir. Gibidir'i biz koyuyoruz. Ve oğul ve kız sarık kıldı. Arkadaşlar sarık kıldı birleşik bir fiildir. İsim artı yardımcı fiille kurulmuş bir birleşik fiil var burada. Sarıg ilerleyen dönemlerde G düşecek. Henüz Karahanlı Türkçesinde G sesi düşmemiş. İsim kökü dedim ve kılmak fiil köküne kıldı, o kıldı. Üçüncü tekil şahıs e, görülen geçmiş zaman derim. Oğul ve kız sararıp soldu. Nesi sararıp soldu? Kızgu mengiz. Kızarmış olan benizi diye çok yuvarlak bir şekilde çevirebilirim. Burada nasıl çevirmiş? O pembe yüz demiş. Kızgu mengiz, pembe yüz. Kızmak fiili sinirlenmek anlamındaki kızmak değil. Bir demirin kızması. Demir kızdığı zaman sıcaktan oluşan rengini hayal edin. Kızmak fiil köküne, gugüye ne diyeceğim? Kızgu mengiz. Yanında da mengiz yani beniz var. Bir ismi niteleyen bir sıfat durumunda kızarmış olan renkten bahsediyor. Bir sıfat fiil eki. Aslında gugü Karahanlı Türkçesinde gelecek zaman ekidir. Ama bildiğimiz kadarıyla bütün zaman ekleri ismi niteleyen fiillere geldiğinde sıfat fiil görevinde kullanılabiliyor. Kızmak fiil kökü gugü, fiilden isim yapım eki veya Sıfat fiil diyebiliyoruz. Burada başka bir şey kalmadı. Oğul ve kızın düşüncesi dipsiz bir deniz gibidir. Çeviri önemli ve oğul ve kızın kızarmış olan benizi sararıp soldu. Burada daha farklı çevirmiş olabilir ama biz biraz daha değişik çevirmeye çalışalım. Oğul kızda ötrü ata yer etin. Oğul ve kızdan dolayı diyorum. Kızdan dolayı diyorum. Kızda ötrü şeklinde yapmış. Çeviride ayrılma haleki dedim ama burada bulunma haleki var arkadaşlar. Farklı bir anlamda, farklı bir işlevde kullanılabilir. Bunda bir mahsur yok. Çeviriyi biz e, anlama oturtmak açısından yuvarlayabiliriz. Ama burada gördüğümüz dade bulunma haleki, kız isim köküne. Burada bakın kızmak fiili vardı. Burada kız ismine gelmiş. Kızda ötrü şeklinde bir yapı aslında dan dolayı gibi bir edat diyebilirim. Ata yer etin. İşte geldik bu beyitin altı çizili kelimeleri aslında etin ve atın kelimelerine bakmanızı istiyorum. Buraya dikkat edin. Etin ve atın. Birindeki ekler neyse diğerindeki ekler de o olmak zorunda. Çünkü kafiye arkadaşlar eş görevli ekler olmak durumundaysa eğer buradaki eklerin aynı ekler olmasını bekliyoruz. Metin içi benzerlikten kastımız buydu. Şimdi gelin bakalım buradaki ın ne olabilir? Ben size onu bir söyleyeyim. In arkadaşlar komple belirtme hal eki olabilir. In eki aynı mantıkla vasıta hal eki olabilir. In eki komple bir tamlama kurmak suretiyle ilgi haleki olabilir. In eki senin etin, senin atın gibi düşünürsek eğer ikinci tekil şahıs iyelik eki olabilir. In eki fiillere geldiğinde ikinci çoğul şahıs emir kipi olabilir. Bitti mi? Hayır. In eki ne olabilir? I ve N şeklinde ayrılıp üçüncü tekil şahıs iyelik ve N belirtme olabilir. Olur da olur. Ne yaparlar? O yüzden bunu sorarlar arkadaşlar. Her dönemde, her sınavda bu tarz bir yapıyla karşımıza geliyor Ö S Y M sağ olsun. Nasıl çözeceğiz biz peki bunu? Bir kere nazal N olup olmamasına göre bazılarını eleyebilirim. Burada bir nazal N görmüyorum. İlgi hali ekini sadece ve sadece nazal N olmadığı için eleyebilirim. Eğer ın yapısı Şöyle bir yapı olsaydı ilgi hali eki olabilirdi veya ikinci tekil şahıs iyelik eki olabilirdi eğer nazal bir yapı söz konusu olsaydı. Sadece nazal olmadığı için iki şıkkı buradan iki ihtimali elemiş oldum. Bir üçüncüsünü daha elerim. Nasıl elerim? Fiillere gelen bir emir kipi var burada. E, at ve et kelimeleri. Hadi etmek mi ama atmak mı? Bakıyoruz atasının işte atı var burada. Et yiyor falan. Dolayısıyla bunlar fiil değil isim olduğunu gördüğümüz için emir kipini elemiş olduk. Vasıta nasıl elenir? Belirtme nasıl elenir? E, üçüncü tekil şahıs iyelik artı belirtme midir? Çevirinin gücüne inanmak durumundayız. Oğul kızdan ötürü babası etini yer mi? Yoksa etiyle yer mi? Eti yer mi? Belirtme olsa atası adı diyeceğiz. Atası adıyla diyeceğiz vasıtada veya atasının adını şeklinde belirtme artı iyelik, iyelik artı belirtme hangisi olacak? Siz karar verdiniz bence şu ana kadar. Oğul kızdan ötürü ata yer etin, oğul kız atmaz atası atın. Babasının adını bırakmaz. Babasının adını, Türkiye Türkçesini nasıl yaparsınız? Ad, isim kökü, bu ad, bu isim babasının adı üç T Ş iyelik ve babasının adını gösteriyorum, belirtiyorum. Adını bırakmaz diye söylüyorsam eğer doğru cevap ne oldu? Soru sormadık ama doğru cevabı bulduk. Üçüncü şahıs iyelik artı belirtme diyeceğim. Aynı sistemi aynı şekilde buraya yerleştirebiliriz. Et ve at isim kökü olacak. Üsttekine bakmama bile gerek yok çünkü aynı yapılar olmak zorunda. Kafiye kuruyoruz. I'lar, i'ler üçüncü tekil şahıs iyelik olacak. Aynı buradaki gibi ve n'ler arkadaşlar belirtme hali olacak. Aynı buradaki gibi. Ne yaptım? İhtimallerimi biliyorum. Elediklerim var nazallıktan dolayı. İsim kökü, fiil kökü diye ona göre bir tanesini eledim. Türkiye Türkçesine doğru çevirdim. Birebir yukarıya tahlili yerleştirdim. Bunu soruyorlar. Haberiniz olsun. Devam edelim. Edecek aslında pek de bir şey kalmadı burada. Ne var? Atası derken bu ata onun atası olduğuna göre üçüncü tekil şahıs iyelik dedim. Ve burada atmaz derken atmak fiiline mazmez geniş zamanın olumsuzunu üçüncü tekil şahısta söyleyebilirim. Şunu yaptıktan sonra, şu tahlili yaptıktan sonra bunlar çocuk oyuncağı diyebiliriz. Ve son beyte geçelim.
Son beyitte ne diyor? Avındım dünyaka könglüm birip, vefa kılmadı kör meningdin irip. İrip kelimesini bilmiyor olabilirsiniz. Bilmek zorunda mısınız? Hayır. Çünkü metnin sonunda benzer yapılar olması söz konusu. Birmek, köngül birmek aslında onu biraz sonra yazacağım. Birip'teki nedir? Birmek fiil köküne ıp, ip, zarf fiil değil midir? Aynı mantık o zaman burada da gerçekleşiyor. Kelimenin anlamını bilmiyorum ama ıp, ip, zarf fiil, zarf fiil fiillere gelir. Metin içi benzerlik aynen kullanıyorum. Bakın bir öncesinde de var. Könglüm birip, meningdin irip şeklinde aslında gönül vermek ve benden iğrenmek gibi düşünebilirsiniz. Üşenmek ve de aynı şekilde öyle çevirmişti. Avındım bu dünyaka. Baştan devam edelim. Avınmak, avındım. Avınmak fiil kökü. Dıdi görülen geçmiş zaman birinci tekil şahıs dedim. Avınmak, sevinmek gibi sevmekten sevinmek diyebilirim ama avmaktan avınmak şu anda ispat edebileceğim bir şey değil. Büyük ihtimal öyledir ama bilmiyorsam riske girmiyorum. Avınmak devam. Avındım dünya k, dünya k kolay galiba bu. Dünya K K yönelme hal eki olacak dünya ismine. Könglüm birip. Bir ipi yapmıştım ama burada birleşik bir yapı olduğunu görmemiz lazım. Köngül, şurada bir ü düşmüş. Benim gönlüm, köngül birmek, birmek yukarıda yaptım. Gönül isim kökü, bu benim gönlüm. Birinci tekil şahıs iyelik dedim. Gönlümü verip bu dünyaya ben hep avındım ama o da bana vefa göstermedi. Meningdin irip, men, meningdin irip, men, zamir, isim kökü, dındin, ayrılma hal eki. Haydi bakalım. Benindin, benindin gibi bir yapı nasıl olacak? İ, N, X, N'li bir yapı, nazal bir yapı. Hemen arkaya çeviriyorum. Nazal olursa ne olurdu? Ya tamlama kurardı ya da ikinci tekil şahıs iyelik olurdu. Fiil olsa da emir olurdu. Fiil mi ben? Değil. O zaman ya ikinci şahıs iyelik ya da tamlama eki. Başka bir ihtimalim yok. İkinci tekil şahıs mı sizce bu men? Hayır, ikinci tekil şahıs değil. Demek ki bu ilgi haliymiş, tamlama ekiymiş. İki tane hal eki üst üste nasıl geliyor? Ek yığılması biliyor musunuz? Ek yığılması olmuş arkadaşlar burada.
İripi yukarıda yapmıştım. Vefa kılmadı. Yine bir birleşik yapı. Vefa kılmak şeklinde. Vefa isim köküne, kılmak yardımcı fiil kökü, kılmamak fiilden fiil olumsuzluk eki diyebiliriz. D D görülen geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs şeklinde bir tahlil daha yapmış olduk. Neyi atladım? Kör, bak, işte gördün mü? Benden vefa, bana vefa göstermedi, benden iğrendi. Halbuki ben bu dünyaya gönül vermiştim. İşte bak, gör şeklindeki yapının gör fiil kökü ve burada bir ikinci tekil şahıs emir çekiminde olduğunu unutmayın arkadaşlar. Sen gör diyor. Siz dese görün derdi. Sen gör demiş. Görü bölebiliriz. Bazı arkadaşlar bölüyor. Kömekten körmek, fiil kökü, fiilden fiil. Bunu yapabilmem için kömek şeklinde bir fiilin varlığından haberdar olmam lazım. Onu nasıl haberdar edebilirim? Bir isim yapabilirim aynı fiil kökünden. Kömekten köz yapabilirim. Kömekten körmek yapabilirim. Bu şekilde böldüyseniz eğer bir ikinci örnek daha verebiliyorsanız bölün. Veremiyorsanız hiç uğraşmayın. Buradaki espri gör, sen gör. Çekimli bir fiil. İkinci tekil şahıs iyelik ekiyle çekimlenmiş bir fiil olduğunu görün. Kutadgu Bilig'den herhangi bir üç beyti aldığım Karahanlı Türkçesi ile ilgili çeviri yapmış olduk arkadaşlar. Karahanlı Türkçesi eski Türkçenin son dönemi olduğunu, şuradaki avındım kelimesindeki W'dan veya diş dudak V'sinden, dın din ayrılma halekinin Uygur'da da olduğundan ve çok püf bir nokta söylüyorum, ek yığılmasının Uygurca'da çok yaygın olduğunu biliyoruz ve Karahanlı Türkçesi metinlerinde de yine bu şekilde Uygur etkisi olarak ek yığılmasının da görüldüğünü söyleyebiliriz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Karahanlı Türkçesinden, Kutadgu Bilig'den güzel bir çeviri yapmış olduk.